Deneyimizin ismi e, asit baz e, arkadaşlar. Asit baz lahana suyunu, doğal ayraç olan lahana suyunu asit bazlarda hangi renk aldığını konuşacağız. Şimdi lahana suyu e, turnusol kağıdı gibi, metil oranj veya fenolftalein gibi değildir. Lahana suyu asitlerde pembe ve kırmızı ve buna yakın renkleri alıyor. Bazlarda ise sarı yeşil, sarı yeşil rengini alabiliyor. E, nötr veya nötr yakın e, pH değerinde ise mor ve mavi rengini alıyor arkadaşlar. Bizim şu anda maddelerimiz şunlar. Şu bir sabun. Sabun asit midir, baz mıdır? Rüzgar. Asit, şey, e, sabun bazdır arkadaşlar. Şu ise sirke. Sirke nedir Oktay?
Asit.
Sirke asit. Bazıları ayırıyorum. Bazılar bu tarafta. Asit. Ee, şu karbonat. Karbonat. Kabartma tozu. Söyle.
Baz.
Baz. Sabun baz, kabartma tozu baz. Domates. Rümeysa.
Asit.
Asit. Şunu alalım. Şu çamaşır suyu Nursena. Çamaşır suyu bazdır arkadaşlar. Onu da bu köşeye aldım. Limon. Limon can.
Asit.
Asittir. Ee, kırmızı portakal suyu değil mi? Kırmızı portakal suyu Altay.
Asit.
Asit. Asidi buraya aldım. Şu neydi?
Sirke.
Sirke arkadaşlar. Ee, üzüm sirkesi. Eyüp.
Baz.
Sirke baz mı oluyor?
Hayır.
Tam tersi asit olacak.
Asit.
Elma. Bekir.
Asit.
Elma da bir asit olacak. Asitleri bu köşeye aldım. Şuraya aldım. Sizler asitleri göster tam. Asitler burada. Şurada ise bazlarımız var arkadaşlar.
Nötr.
Şu çeşme suyu. Çeşme suyu saf su değil. Ee, yani tam nötr diyebilir miyiz?
Hayır.
Nötr olmasa bile nötre yakındır muhtemelen.
Sa.
Ve onu da ortaya aldım arkadaşlar. Şu şekilde çözeltilerimi bıraktım. Şöyle yapalım. Tamam. Turnusol kağıdını deneyelim önce arkadaşlar. Turnusol kağıdı. Turnusol kağıdı doğal ayraç mıdır, yapay ayraç mı? Turnusol kağıdı nasıl bir ayraç?
Yapay.
Ee, Bünyamin? Yapay ayraç olması lazım. Şimdi arkadaşlar turnusol kağıdını limon suyuna, pH'i düşük olan yani güçlü bir asit olan limon suyuna batırdığımda hangi renk aldığını görüyoruz. Turnusol kağıdı arkadaşlar kırmızı rengini alabiliyor.
Sus. Hı?
Turnusol kağıdını bu şekilde yaptık.
Koy. Mor lahana suyu. Mor lahana suyu doğal bir ayraçtır. Tıpkı şalgam, kiraz suyu gibi doğal bir ayraçtır. Tek tek e, maddelerimi bırakıyorum. Evet. Ruken gel burada karıştır koyduktan sonra. Sabun, kabartma tozu,
Çamaşır suyu.
çamaşır suyu, çamaşır suyu, sa e, çeşme suyu, çeşme suyu,
Sirke.
sirke, elma sirkesi,
Turuncu kırmızı.
elma sirkesi. Şunu da yapayım direkt.
O da sirke.
Üzüm sirkesi, domates suyu, limon suyu,
Bence bunda işe yarar. Pembeye benziyor.
elma suyu. Yani elma artık ne kadar çözündü bilmiyoruz ama yine de bakalım. Elma suyu. Farklı farklı renkler elde edeceğim. Ee, portakal suyu. Evet. Ruken hepsini karıştır. Şimdi lahana suyu asitlerde pembe, kırmızı rengini veya bu renklere yakın rengi alması gerekiyor arkadaşlar. Burada asitliğin kuvveti, asitliğin e, kuvvetlik derecesi benim için önemli. Baktığımız zaman hemen hemen hepsi elma hariç, hemen hemen hepsi arkadaşlar kırmızı pembeye yakın renkler oldu diyebilir miyiz?
Evet.
Evet. O zaman lahana suyu asitlerde kırmızı ve pembe rengini alabilir arkadaşlar. Ama bak farklı tonlar. Mesela şuraya baktığımız zaman farklı bir ton. Pembe diyebiliriz mesela şuna. Farklı tonlar. Kırmızıya yakın tonlar arkadaşlar. Bazılarda ne oluyor? Bazılarda sarı veya yeşil arkadaşlar.
Sarı ve yeşil.
Bakın görüyoruz çamaşır suyunda. Çamaşır suyu güçlü bir e, bazdır. Sarı rengini alabiliyor. E, diğer bazlarda ise hangi rengini aldı arkadaşlar? Mavi.
Mavi.
Peki şu da çeşme suyuydu. Yani saf su olsa, saf su olsa lahana suyu saf suda arkadaşlar e, gerçekten tam bir mavi rengini alması beklenir. Zaten maviye yakın. Bakın P H'ı yediye yakın olduğu için maviye, açık maviye yakın bir renk elde ettik. Sorusu olan var mı? Evet, işte lahana suyu doğal ayracımızda farklı renkleri bu şekilde elde edebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.